Evet, hepinize tekrardan merhaba. Part bir ile Part iki izleyemeyenler burayı bilmezler. Onları da hemen izleyiniz. O zaman son ha- kalan hamurumuz buydu. Tabii videonun süresi yetmedi bir. Çok uzun olacaktı. Şöyle son kalan, burada kırmızı vardı. Kırmızı neredeydi ya? He, buradaydı kırmızı. Burada sarı vardı. Ve burada ise mavi vardı. O zaman hızlıca beyazdan başlayalım. Bu arada beyazı sona kadar uzattım. Hiç beyazı seçmedim. Ondan çünkü beyazda özel bir şey olacak. O zaman beyazı çıkaralım. Direkt oyun, bununla oynamayacağız. Bir şey yapacağız direkt. Oynayacağız. Önce bir şey yapacağız. Ta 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 tam. Tabii içinde az bir şey var. Şöyle göstereyim. Başlıyoruz. üç, iki, bir. Ben de çok heyecanlıyım. Heyecanlıyım bunu yapmak için. Ay şuna bakın ya, çok güzel oldu. Tabii birazcık daha, keşke birazcık daha olsa. Daha da büyütürüz. Aa, hiç gözükmüyor ya. Bakalım şöyle şuralarda artık hiç gözükmüyor da şuralarda olmak zorunda. Bakın bir tane burada bulundu mesela. Bir tane, iki tane de burada var. Ama çok güzel renkliler. Hepsi bir yere mi toplandı acaba? Yok, farklı farklı yerlere gidiyorlar. Aha. Aha da buldum. Bir iki tane de burada var. O zaman çok zaman geçmeden bununla kutusuna yollayalım. Şöyle hemen kutusunu içine atalım. Mis gibi rengarenk hamurumuz oldu. Tabii hiç hamur kalmadı diye düşünmeyin. Daha hamur dışında başka bir şey daha var. Hazır mısınız? Dın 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 dın. Adı üstüne rahatlatıcı video. Ya olmuyor burada. Bir dakika, diğer taraftan mı olacak? Bakalım.
Aa, olmuyor işte. Arasından küçük olanlar olabilecek ama şimdi şimdi bir şekilde bir şey yapacağım. Gıcık olabilirsiniz. Bak. Bakalım kimlerin hastalığı var mı? Hiç gıcık olan var mı? Neyse o zaman bunu patlatmadan diğer tarafa geçelim. Tamam tamam hadi sizi kırmıyorum. Bundan hızlı olacağım biraz. Neyse bu sefer size sesi şey var. O zaman pa video bu ne ya bunda? Bunda bu da hamur gibi çıkıyor bunlar. O zaman videomuz bitsin mi? Bitsin. Part üç maalesef gelemeyecek. Çünkü daha rahatlatıcı bir şey gelmiyor aklıma. Tabi ileride çekerim belki. Arada, bu arada yeni filmim çıkarken bayağı bir zaman alacak. Bir yıl falan sürecek. Bir yıl iki bin, iki bin yirmi üçe kadar sürer ya. Hatta daha da kısa. Az zamanda çıkarım ya. beş, bir, iki, üç, dört hafta olur mu bilmem.
Ama yani çıkmayabilir film. O zaman hepinize bay bay diyorum ve arkadaşlar bir abone olun ya. Bir tüm videolardan daha da abone olun. Yani aranızda abone olmayan kişiler var. Hatta be beğeni bile atmayanlar var. Yani o kadar izliyorsunuz, izliyorsunuz. Şu ana kadar en, siz ne, ne tarz videolar seviyorsunuz? En çok amuda kalkma videosunu sevmişsiniz. yedi beğeni almış. Yani rekorumuz şu an amuda kalkma videosu ama ben Kissy Missy'nin inanılmaz hayatı diye düşünüyorum. Değişikmiş. İlk video olarak YouTube kanalımda ilk videomu o çekmiştim zaten. O zaman hepinize bay bay diyeceğim. Diyemeyeceğim. Yok diyeceğim. Abone olmayı unutmayın. Kapan lan. Niye kapanmıyor?